Sevgili dostlar merhaba. Mastürbasyon özellikle ergenlik döneminde kadınların ve erkeklerin kendi cinselliğini, kendi bedenlerini keşfetmek için tercih ettikleri en önemli hazza ulaşma yolu. Tabii ki mastürbasyonun çok farklı boyutları var. Mastürbasyon özellikle bir evlilik ilişkisinde istediğimiz bir şey değil. Fakat tekil anlamda hazza ulaşmak için de son derece önemli. Bu videoda, bu mastürbasyon dosyası adını verdiğimiz videoda pek çok yönüyle mastürbasyonu konuşacağız. Hocam merhabalar.
Merhaba.
Mastürbasyon aslında tekil bir cinsel hazza ulaşma yolu. Mastürbasyonun e, halk dilinde birçok farklı şehir efsanesi diyebileceğimiz yönleri de var. Birçok yönüyle mastürbasyondan bahsedelim isterseniz bu videoda.
Mastürbasyon e, kendi kendine tatmin demektir. Kendi zevk yolunu keşfedip o yolu kullanmak demektir. Ve mastürbasyonun e, erkek mastürbasyonu e, ve kadın mastürbasyonu, kız mastürbasyonu diye üç başlık altında inceleyebiliriz. E, kız mastürbasyonunda klitorisin baş kısmına yapılan dokunuşlarla e, vücudumuzun diğer erojen bölgelerine yapılan dokunuşları birleştirip bu sırada çekirdek orgazm fantezisi kurarak yapıldığını söylemeliyiz. Kadın mastürbasyonunda ise kız mastürbasyonunda yapılanların yanına vajina deliğine parmak ya da vibratör gibi e, seks oyuncaklarının sokulması şeklinde yapılan bir mastürbasyondur. Demek ki kız mastürbasyonunda vajinanın girişi kullanılıyor. E, kadın mastürbasyonunda, kız mastürbasyonunda ise kullanılmıyor. Tabii ki kadın mastürbasyonunda e, en önemli faktör e, bunu partneri olmayan kadınlar da yapabilir, partner olan kadınlar da yapabilir. Çünkü e, bir kadının mastürbasyonu yapması e, partnerinden onu soğutmuyor. Hatta partnerine doğru onu itiyor. Bir kadının mastürbasyon yapması partnerine olan özlemini büyütüyor. Ve partneriyle seks yapmadan önce kendisini hazırlamasını da sağlıyor. Çünkü kadınlar üst üste defalarca orgazm olabilen canlılar. Ve biz kadın mastürbasyonu partnerli çiftlere yasak etmiyoruz. Ama erkek mastürbasyonuna dönersek, erkek mastürbasyonu penisin, yumurtalıkların bol kayganlaştırıcı kullanılarak yukarıya aşağıya yavaş ve nazik bir şekilde uyarılması sırasında erkeğin cinsel fantezi kurması ya da pornografik bir materyal izlemesiyle e, yap, yaşadığı bir deneyimdir. Erkek mastürbasyonunu biz e, partneri olan ve olmayan diye ikiye ayırıyoruz. Partneri olan bir erkeğe asla mastürbasyon önermiyoruz. Bir erkek zaman zaman mastürbasyonla boşalma ihtiyacı hissedebilir. Bunu da partnerinden istemeli. Bunu ona partneri yapmalı. Buna da partnerbasyon diyoruz. Ama partneri olmayan bir erkek mastürbasyon yapabilir. Bu onun cinsel ihtiyaçlarını gidermek, tatmin duygusu yaşamak için hakkıdır da.
Fakat burada da e, normal mastürbasyon ve travmatik mastürbasyon diye iki kavram vardır. Normal mastürbasyonu demin anlattım. Geleneksel anlamda bol kayganlaştırıcı kullanılarak penisin başına, gövdesine ve yumurtalıklara yapılan dokunuşlarla erkeğin boşalmasıdır. Ama travmatik mastürbasyon dediğimizde ise penisin e, travmatize edilmesi şeklinde yapılan mastürbasyonlardır. Burada kuru elle yapılan mastürbasyon travmatiktir. Penisin başının veya gövdesinin sıkılarak, boğularak yapılan mastürbasyonlar travmatiktir. Yatağa, döşemeye, kapıya, herhangi bir yere penisin sürtünerek yapılan mastürbasyonlar travmatiktir. Ve travmatik mastürbasyonlar ileride e, erkeklerde sertleşme problemlerine, geç boşalmaya ve anal seks takıntısına yol açabilir. Bunun dışında e, mastürbasyonun bir de kompulsif nitelik alması durumu söz konusudur. Buna da kompulsif mastürbasyon bozukluğu denir ki e, burada erkek abartılı ve günün sekiz saat ve üzerindeki bir süreyi porno ve mastürbasyon ile geçirir. Ve bu kadar abartılı ve yoğun bir mastürbasyon tabii ki doğal olarak erkeği gerçek heteroseksüel bir partner ilişkisinden alıkoyar. Ve erkek bu şekilde kadınla bir birliktelik yaşayamayacak hale gelir. Bir de mastürbasyonun yapılırkenki yanlışlıklar vardır. Mesela yakalanma korkusuyla, ayıp, yasak, günah duygularıyla, mastürbasyon yapanın gözü kör olur şeklindeki cinsel hurafelerle ve skor takıntısıyla mastürbasyon yapıldığında ise erkek bedenini erken boşalmaya programlar. Gördüğümüz gibi mastürbasyona öyle bir giriş yaptık ki alt başlıkları çok.
Birçok yönünden bahsettiniz. Özellikle bu mastürbasyonla ilgili çok fazla mit ve hurafe de var. Mastürbasyon yaptığında kısır kalırsın, işte kör olursun gibi. Şimdi mastürbasyona tabii ki bir insanın ihtiyaç duyduğu anlar var. Mastürbasyon yapması gereken anlar var. Mastürbasyon yapmaması gereken, özellikle bir partner ilişkisinde bundan bahsettiniz. Peki bir evlilikte bir eş, erkekten bahsediyorum, e, mastürbasyon yapmaya devam ettiğinde bunun olası etkileri neler oluyor?
Şöyle söyleyeyim, bir erkek eşini eliyle aldatıyorsa bu erkek e, bir koşullanma içine girer. Çünkü erkek cinselliği en fazla haz veren, en az emek veren davranışlara doğru koşullanır. Mastürbasyonda bir erkeğin yaptığı tek emek budur. Aldığı haz, fantezi, e, mastürbasyon sırasında kurduğu fanteziye ve seyrettiği pornoya göre değişir. Bu durumda bu erkek buraya bağlanır ve koşullanır. Ama bir kadınla seks yapmak çok emek veren bir işlemdir. Erkek yorulur.
Erkeğin aldığı zevk de kadın partnere göre değişir. Bu durumda hiçbir kadın erkeğin eliyle rekabet edemez. Çünkü mastürbasyon bir anlamda erkeğin koşullanmasını sağlar. Çünkü emek az, aldığımız haz sürekli değişen pornografik materyal artıyor. Bir zaman sonra bu bir bağımlılığa dönüşür. Tabii sonuçları ne? Sonucu e, kadına karşı cinsel isteğin bitmesi. Çünkü pek çok kadın bize kocam beni arzulamıyor diye geliyor. Kocaları onları aldatıyor ama eliyle aldatıyor. E, ikincisi tabii ki mastürbasyon alışkanlığı erken boşalmaya yol açar. Çünkü erkek karısından gizli mastürbasyon yaptığı için, yakalanma korkusuyla yaptığı için hızlı ve telaşlıdır. E bu da onu programlar ve eşiyle cinsel birliktelik sırasında erken boşalır. Üçüncüsü, eşiyle seks yaparken de zevk almaz. Çünkü penis sürekli elle uyarıldığında bir kadınla seks yaparkenki hassasiyetini kaybeder. E, kaybettiğinde de kadın bu sefer e, ona zevksiz gelmeye başlar ve erkeğin tutkusu kaçar. Tutku kaçınca da gazı çıkmış kola gibi olur. E, kadın da bunu anlar ve bu da hırçınlıklara yol açar. Hele kadın adamı yakalamışsa bu büyük bir felakettir. Çünkü bir kadına yapabileceğiniz en büyük aşağılama budur. Yani bir kadın orada dururken bir erkeğin gidip de eliyle ilişkiye girmesi, bu tabii ki bir kadın için çok aşağılayıcı ve çok yıkıcı. Hiçbir kadın bunu kabullenemiyor. Çok büyük bir değersizlik algılıyor. Ve bu e, tabii ki kadın erkek ilişkilerinde büyük bir kavga, çatışma ve boşanma sebebi de olabiliyor.
Peki bu bir partnerbasyona dönüştüğünde muhtemelen bu tür riskler azalacağı gibi bu ilişkiye ekstra bir fantezi olarak da yansıyabilir. Peki mastürbasyonun partnerbasyona dönüşmüş halinden de biraz bahseder misiniz?
Tabii ki bir insan kendi kendine dokunup kendi kendini tatmin ediyorsa bunun adı mastürbasyondur. Ama bir kadın bir erkeğe, bir erkek bir kadına mastürbasyon yapıyorsa bu artık mastürbasyon değildir. Buna da biz partnerbasyon diyoruz. Çünkü mastürbasyon tek kişilik bir eylem. Öbürü ise partnerbasyon. Ve gerçekten ben çiftlere normal e, cinsel birlikteliklerinin yanına ara sıra partnerbasyon yapmalarını istiyorum. Mesela bir erkek yatmadan önce karısına partnerbasyon yapabilir. Bir kadın banyodayken kocasına partnerbasyon yapabilir. Bunlar e, cinsel birlikteliği daha keyifli hale de getirir. Biz bunlara alternatif orgazm tekniği de diyoruz. Yani bir erkeğin e, penis vajina birlikteliği dışında da zevk aldığı, partnerine zevk verdiği bir uygulamadır partnerbasyon. Bu yönüyle ilişkiyi güçlendirir. Tabii ki bunun için çiftlerin buna açık olmaları, böyle bir şeyi normal kabul etmeleri ve bunu ara sıra birbirlerine bir armağan olarak sunmaları da gerekir. Ve şunu da unutmayalım, her erkek e, seks yapmak ister ama zaman zaman sadece boşalmak ister. İşte öyle anlarda Erkeğin bir psikolojik sıkıntısı vardır. Ya incinmiştir, ya gururu kırılmıştır, ya büyük bir başarısızlık ve çökkünlük içindedir, ya çok öfkelidir, ya bir açmaz içindedir, ya çözemediği büyük bir problem vardır. Kadınlar bunu bilmez ama erkekler böyle dönemlerde boşalarak kendilerini rahatlatmak isterler. Ve kadına seks yapmak istemezler. Sadece boşalarak rahatlamak isterler. İşte böyle anlarda bir erkeğin açıkça partnerinden bunu istemesi, partnerin de bunu herhangi bir çatışmaya dönüştürmeden karşılaması sağlıklı bir ilişki için önemlidir.
Bir de isterseniz T M S'den, travmatik mastürbasyon sendromundan bahsedelim. Ee, bu tabii ki sürtünerek boşalma, özellikle hani hangi yaşta başlıyor ya da evlilik ilişkisi içerisinde T M S görülebiliyor mu? E, görülüyorsa bir erkeğin travmatik mastürbasyon sendromuyla evliliğinde olası sonuçları neler oluyor?
T M S, e, klasik mastürbasyon dışında penise zarar vererek yapılan mastürbasyonları içerir. Özellikle sürtünme eylemi çok e, yaygın kullanılır. Ama şunun altını çiziyorum. Sürtünme kadınsı bir cinsel davranıştır. Erkeksi değildir. Sürtünme çocuksu bir cinsel davranıştır. Erkeksi değildir. O nedenle erkekler çocukluklarında sürtünebilirler. Bunu anneler hep şikayet eder. İşte oğlum sürtünüyor kanepenin kenarlarına falan diye. Bu çocuksudur. İşte bu çocuksu alışkanlık yetişkinliğe taşındığında adı travmatik mastürbasyon oluyor. Ve travmatik mastürbasyon sendromu çocuksu ve kadınsı bir tatmin yöntemi olunca erkeksi bir tatmini de bozuyor tabii doğal olarak. Ve bir kadınla uyumu da bozuyor. Çünkü erkek sıvazlayarak mastürbasyon yapar. Sürtünme penise zarar verir. Ve penisin sertleşme mekanizmasına ve penisin koşullanmasına zarar verir. Çünkü vajina ıslaktır, sıcaktır. Doğrusu ve güzeli de budur. Ama sürtünme kuru ve e, sıkılıkla meydana gelir. E, tabii sıkılık hiçbir vajinada olmaz. E, kuruluk hiçbir vajinada olmaz. Böyle durumlarda erkek ne yapıyor? Vajinayı bol buluyor. Vajinanızın bollaştığını düşünüyorsanız e, bir kadın olarak ve kocanız bu fikri kafanıza sokmuşsa kocanızı böyle bir mastürbasyon geçmişi var mı diye bir sorgulamak lazım.
Ya da anal seks tercih edelim.
Ya da işte demin de söylediğimiz gibi anal seks tercihi de e, takıntılı bir şekilde buradan gelir. Çünkü anal bölgenin kuru ve dar olduğu fikri, vajinanın bol ve e, ıslak olduğu fikri erkekte zevkin yer değiştirmesine yol açıyor. Çünkü kuru kuruya sıkarak bir mastürbasyon erkeğin koşullanmasını sağlıyor. Bu da problem yaratıyor.
Evet hocam, teşekkür ederiz. Pek çok yönüyle mastürbasyondan bahsettik ve özellikle evlilik ilişkisinde bir erkek için mastürbasyonun aslında çok ciddi bir problem olabileceğini ama kadının mastürbasyonunun eşine daha fazla istek duyması için de bir araç olabileceğini konuştuk. Travmatik mastürbasyon sendromundan ve partnerbasyondan bahsettik. Çok teşekkür ederiz. Evet, bu videoda pek çok yönüyle mastürbasyonu konuştuk. Sizler de görüşlerinizi, yorumlarınızı lütfen bizimle paylaşın. Hoşça kalın.